Değerli takipçiler, bugün elektrofizyon kaynağının nasıl yapıldığını tarif edeceğiz. Hep beraber sizlerle beraber bunu yapacağız. Şu an doksanlık bir tane sulama su, içme suyu hattımız var. Bunun kaynağını yapacağız. Bunun kaynağını yapmamız için de makinamız bu tarafta.
Aa şu elektrik arasını
Ee, bu borunun dışını tıraşladık, temizledik. Yani pisliğini almak için dışını temiz alkollü bezle sildik. Şu an bunun hazırlığını yaptık. Birazdan da makinamızı çalıştıracağız. Ek parçamızı koyup nasıl yapıldığını sizlere tarif edeceğiz. Evet, ek parçalarımız bunlar. doksanlık manşonlarımız, P P L C elektrofizyon kaynak manşonlarımız. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi D doksan yirmi iki volt ve yüz yirmi saniye olarak yazıyor. Eğer ki barkod okumadığı takdirde yirmi iki volt ayara ve yüz yirmi saniye dik zamanlamasını şey yapacağız, ayarlamasını yapacağız. İki tane işte aynı marka, aynı marka olduğundan dolayı da herhangi bir şekilde ürünlere değişiklik yok. Normalde bunları okutabilme, okuttuğumuz zaman üzerindeki barkodu aynı marka sisteminde okuttuğu zaman makine otomatik olarak bunları algılıyor. Birazdan parçalı yerlerini yerleştirdikten sonra e, sizlerle bu kaynağın nasıl yapıldığını, makine nasıl çalıştığını size tarif edeceğiz. Kaynağı yapacağımız makinemiz bu. Rotenberg marka. Markamız Basic iki model Robert Rufus modeli. Bu en kaliteli makinelerden bir tanesidir. Birazdan da kaynağı yaparken de size nasıl çalıştığını tarif edeceğiz.
Anahtar orada. Dur abi. Bunları ver usta. Bittiyse. Tamam. Geldim işarete.
İşaret daha henüz gelmedi. Daha şurası mı işaret?
Orada değil abi. Geride geride kaldı. Yanında bir yerde olması lazım. İnce bir şey.
Burası.
Ora mı?
Burası tabii canım.
Allah Allah. Gel sen görme, sen görme dur.
Yok, onlar güzel, sıkıntı yok onlarda da. Bu gitmiyor yani.
Sen yandan parça kalkacak.
Yeter o kadar. Erkeğim bak beni dinle be.
Evet.
Sen şunu tak şimdilik. Şunu da taksa görünerek.
Abi. Heh.
Şunu da tak.
Tamam.
Tak sen şunu. Tamam. Şunu uygulamanı göster. Sen boş ver onu.
Değerli takipçiler, değerli takipçiler, şu an için manşonlarımızı yerlerine oturtturduk. Şu görmüş olduğunuz propları burada belirtilen olan uçlara takacağız. Şu şekilde açıyoruz. Bir tanesini buraya, birisini buraya. Yön farkı yok. Hiçbir şekilde sağ ya da sol olmasının çok büyük bir önemi yok. Makinemizi çalıştıracağız şimdi.
Ya bir saniye çalıştır. Evet.
Makinemizi çalıştıracağız. Hemen makinemizi